HUPALUPA'ya hoş geldin. Bu gördüğün büyülü alanın tamamı oyun ve eğlence için tasarlandı. Yani senin için. Hupalupa'da eğlenceye zıplamak nasıl olur dedim ve senin için hepsini deneyimledim. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki Hupalupa'da giriş ücreti ödemeden dolaşabilirsin. Kullanmak ya da deneyimlemek istediğin bir şey olursa bunun için önce HUPALUPA kart edinmen gerekir. Bu kart sana özeldir. HUPALUPA kartını kasalardan edinebilirsin. Peki bu kartla neler yapabilirsin? Deneyimlemek istediğin alanlara girerken ve oynamak istediğin elektronik oyuncakları başlatırken kartını okutmalısın. Trambolin. Sana çok büyük bir yer demiştim. İşte burası trambolin parkuru. Burası Avrupa'nın en büyük trambolin parklarından birisi. Burada zıplamak çok eğlenceli ve çok kolay. Eğlenebilmen için bütün detaylar düşünülmüş. Tramboline girmeden önce bazı belli kurallar var. Mesela daha iyi eğlenebilmen için yanında kaydırmaz bir çorabın olmalı. Yanında yoksa hiç üzülme, kasalardan bunu temin edebilirsin. Kartımız elimizde, çoraplar bileğimizde. Biz zıplarız tramboline, hey tramboline. Kartını okut ve işte sahne senin. Zıpla istediğin gibi. Trambolinde gördüğün gibi dört yaşın altında ziyaretçi hiç yok. dört ve yedi yaşındakiler de ebeveynleriyle birlikte giriyorlar. Trambolinde spor kıyafetlere, hatta yedek kıyafetlere ihtiyacın olduğunu anlamışsındır zaten. Baksana, kimse yerinde duramıyor. Denge parkuru. Türkiye'nin en büyük kapalı alan denge parkuru Hupalupa'da. Burası kendi maceranı kendin yaratabileceğin süreli bir parkur. Zorluk dereceni kendin belirleyebileceğin özgür bir alan. Bu alana giriş için yaşın değil, boyun önemli. Kartı okutup içeri girdiğinde seni boya göre ayrılmış iki parkur karşılar. Ve açıkça söylemeliyim ki son zamanlarda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Ve ufak bir sır vereyim sana. Parkurda yürürken düşünme, akışına bırak her şeyi. Ben üst parkurda yürüdüm. Yani yüz otuz beş santimden uzun olduğum için. Alt parkur ise doksan beş ila yüz otuz beş santim ziyaretçiler için. Buraya giriş seanslı değil ama dediğim gibi süreli. Yılların eskitemediği heyecan, çarpışan arabalar. Girişi için sıraya girmen yeterli. Burada da boy kriterleri var. Mesela yüz beş santim ile yüz otuz santim arasındaki ziyaretçileri yanlarında bir refakatçi ile alıyorlar. yüz otuz santim üzeri ziyaretçiler arabaları kendisi sürebiliyor. Hemen girişte metreler var. Boyunun ölçüsünü alabilirsin.
Kidventure. Bence Hupalupa'nın olmazsa olmazı dev macera parkuru burası. Kartını okut ve eğlenceye zıpla. Bu alana giriş yapabilmen için çorapların yanında mı? Burası tam bir labirent. Nasıl başlayıp nerede bitireceğin tam bir sürpriz. Yumuşak zemin tırmanışı yaparken bir anda kendini top havuzunda buluyorsun. Tam bitti zannederken bir anda karşına dev bir kaydırak çıkıyor ve her şey yeniden başlıyor. Kendi etrafında dönen yumuşak silindirler, seni üzerinden atan kutular, şişme botun üzerinde kayma keyfi. Bazen tırmanman, bazen de zıplaman gerek. Herkes her şeyi kendine göre yapıyor. Sadece tek bir şey ortak. Eğlence. Eğlenmeyen kimse yok içeride. Öyle ki sürelerinin bittiğini bile fark etmeyenler oluyor. Eğlenceye zıplamaya devam ediyorum. Tırmanma duvarı. İşte geleceğin dağcıları burada yetişiyor. dört yaş üzerindeki ziyaretçiler on iki farklı zorluk derecesine sahip duvarlara tırmanmaya çalışıyor. Sen bu deneyimi yaşarken sana özel eğitimli sporcular da sana destek oluyor. Güvenlik önlemi çok yüksek. Asla korkmana gerek yok. Tırman ve tadını çıkar. Bir tuttum, bir de buradan tuttum. Şimdi ayaklarım yukarı doğru tırmanıyorum. Tuşa değdim ve kendimi boşluğa doğru güvenle bırakıyorum. Eğlenceye zıplamaya devam ediyorum. Bowling. HUPALUPA yediden yetmiş yediye herkese eğlence sunuyor demiş miydim? Demediysem şimdi diyorum. Konforlu bir bowling alanına hoş geldin. Saatler geçirirken zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Turnuvalara denk gelirsen alkışlar eşliğinde atışlar yapıyorsun. Bu çok havalı oluyor. V R oyunları. İnanılmaz bir deneyim. Havada tam tur döndüm desem hiçbir arkadaşım bana inanmaz. Ama döndüm. Nasıl mı? İşte tam da böyle. Hop. V R oyunları için ayrılan alan tam da yazıldığı gibi gerçek ama rüya gibi bir alan. O kadar eğlendim ki. Arkadaşlarınla ekip olarak oynayabileceğin V R oyunları da var. Ekibini topla ve gel. Eğlenceye zıplamaya devam ediyorum.
Bilet ödüllü oyunlar. Bu oyunlar, oyunlarda sergilediğin performansa göre seni biletle ödüllendiriyor. Bu biletleri daha sonra alanda bulunan bilet öğütücülerinde saydırıp kartına puan olarak yüklüyorsun. Alandaki ödül noktalarında ilgini çekebilecek oyuncaklar ve aksesuarlar var. Kazandığın puanlara göre bunları elde edebilirsin. Biletlerinin yanma veya son kullanma tarihine göre silinmesi gibi bir durum yok. Daha çok oyna, daha çok kazan. Video ve spor oyunları. Alandaki her oyun makinesi aynı şekilde çalışıyor. Kartını okuttuğunda oyunlar otomatik olarak çalışıyor. HUPALUPA Store. Ee, o mavi astronot kıyafetini istiyorum. Bir de renkli şemsiyeyi. Ha, bir de şu mavi tişörtü. Sanırım hepsinden birer tane... Ay yok yok, saçmalamayayım. Yalnızca iki parça. Yani şimdilik. İşte sana HUPALUPA maceramı anlattım. Girişten çıkışa kadar o kadar çok eğlendim, heyecanlandım, güldüm ve şaşırdım ki keşke bütün o mimiklerimi çekip seninle paylaşsaydım. Kim bilir, belki de sen çekip benimle paylaşırsın. Belki bir gün Hupalupa'da karşılaşırız. Hadi durma, eğlenceye zıpla.